Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Selçuklu Dedektör'den Mehmet ben. Az önce bir video çekmiştik. Videoda dedik ki büyük bobinler yaptık. Monero Starline'a büyük bobinler yaptık. 1x1 bobinler yaptık. Biz bobinleri test ettik arkadaşlar. Ama neticeye ulaşamadık. Onu belirtelim. O yüzden videoları <coughs> yayınlamayacağız, göstermeyeceğiz. Çünkü bir faydasını göremedik. Bir faydasını göremediğimiz bir şeyi de asla müşterimize biz Selçuklu Dedektör olarak vermeyiz. Bu arada akşam güneşi de güzele doğarmış. Bizden güzeli de yok zaten. Onu da söyleyelim. Şimdi bizim cihazımızdan güzeli de yok, bizden güzeli de yok. Onu belirtelim.
Beni de belirtirsen sevinirim.
Ondan sonra nasıl?
Beni de belirtirsen sevinirim.
Ha, bizim enişteye daha fazla güneş doğmuş.
Asıl güneş bana doğuyor bak.
Ona o da ben daha güzelim diyor. Şimdi 60'a 60 bobinle Monero Dijital Pulse'mizin testini yaptığımız kayalığa geldik. Bir de dedik ki burada test yapalım. Ne oluyor, ne bitiyor? Bir de burada görelim. Arkadaşlar bize göre, hani benim tecrübeme göre kayalık alanlarda, kayalarda pulse sistem dedektörlerde test daha basit. Yani nasıl diyeyim daha basit? Daha net sinyalle alabilirsiniz. Bağıra bağıra alabilirsiniz. Tabiri caizse burada cihaz hiç yorulmadan güzel güzel çalışıyor arkadaşlar. Yani cihazı pulse sistemi olsun, VLF olsun zorlayan topraktır. Kaya değildir. Ha, VLF'leri bazı kaya yapıları, granit kaya dediğimiz kaya yapıları zorluyor ama bu pulselerde bu şekilde değil. Pulseler ne granit kaya dinlerler ne normal kaya dinlerler. Çünkü bizim sistem mesela delay sistem çalıştığı için hiç bu şekilde böyle bir şey söz konusu, derinlik kaybı söz konusu değil. Cihazımızın şimdi ayarını yapacağız. Bizim meşhur kazanımızı şeye koymayalım. Çok aşağı arkaya koymaya gerek yok. Tam şu kayayı kurtardı mı yeter.
Bence koyalım.
Olur, tamam, sıkıntı yok, deneyelim.
Yani benlik sıkıntı yok. Ben dizlerimin üzerine çöker koyarım.
Tamam, problem yok o zaman. Yine aynı şekilde koyduğumuz yer çukur herhalde.
Tabii çukur.
Orası çukurlaşmış. Kayaların altları çukurlaşmış arkadaşlar. Dolgu yok. Aşağıya bir göstersene.
Yakınlaş.
Yakınlaş. Yani
Biz de en arkaya sokacağız.
biz arkaya koyalım, ön tarafa koyalım. Önemli değil yani, sorun yok. Yine 60-60 bobinle deneyeceğiz arkadaşlar. Bakın 60-60 bobinle bu derinlikler gerçekten bakın. Yani bunu sadece satmak amacıyla, hani reklam amacıyla söylediğimiz şeyler değil. 60-60 bobinle çok ciddi bir derinlik yakaladık. Çok güzel bir derinlik yakaladık. Yani ormanlık alana, çalılıklara vesaire takılmadan arayabileceğiniz bir başlık yaptık. Yani daha başka da daha önce de söylediğim gibi öküz altında buzağı aramayalım. Bizim kazanımızın sapı 23-25 santim, 23-25 santim çapında.
Meşhur kazanımız defalarca kez ölçtük.
Şimdi cihazım açık. Cihazı arkadaşlar Starline kullanıcılarına sesleniyorum.
Cihazı 1-2 dakika boşta çalıştırın. Ya bu araba mı kardeşim, bunu ısıtacağız? Arkadaşlar tavsiyelerimize uyun ve %100 netice alın. Şimdi turbo modda denemeyeceğiz. Turbo modu sonra deneyeceğiz. Yani ilk modda denedikten sonra turbo modu alacağız. Cihazımın ayarlarını ben şurada şöyle kayaya susturduktan sonra koyalım. Uca koyalım.
Bir en geriye koyacağım.
En geriye mi? O zaman ben de şöyle geriye geldim. Normal modda çekelim. Makinamız sustu. Makinamız bunu ötüyormuş. Hemen koymadan ben turboya aldım makineyi. Ayarımı yaptıktan sonra tekrardan yine aynı yere derine koyalım. Elim burada. Cihazın neredeyse hoparlörü patlayacak. Hoparlörü patlayacak. Alalım. Makine tık dedi sustu. Çeker çekmez sustu. Tabi alırken o mesafede cihazımız daha yakınlaşırken almaya başlıyor. Hatta ben şöyle tutayım. Sen yavaş yavaş oradan yaklaştırsana nasıl aldığını görsünler. Şöyle yavaş yavaş getir. Yavaş yavaş getir. Daha koymadan bile abi kenara çekiyorsun. Tutuyorsun. Kenara çekiyorsun, susuyor. Tutuyorsun. Bitti. Başka bir şey demeye gerek var mı? Alalım materyalimizi. Öterken alalım ki hile hurda olmadığı yırtına yırtına alıyor. Yani net bir sinyalle, müthiş bir sinyalle alıyor. Ya makine kendi kendine konuşsa da bizi konuşturmasa konuşuyor zaten yani.
Ya bunu satın alan müşterilerimiz aslında Mehmet yorumlasa daha güzel olur. Memnun olan müşterilerimiz var.
Şimdi şöyle, bizim genelde müşteri yani müşterilerimiz pek şakşakçılığı sevmiyorlar. Yani diyor abi ben aldım, benim işimi görüyorsa sıkıntı yok diyor. Ya bize de faydan olsun. Birkaç yorum yap diyorum. Bazı yapan arkadaşlarım var. Gerçekten canı gönülden teşekkür ederim. Yani gerçekten şu cihazımla bana bir video gönderseler. Yani biz memnunuz bak kazdık vallahi suçunu ceremesini ben çekeyim ya. Cezasını ben çekeyim. Ama maalesef müşterilerimiz Bizim müşterilerimiz sosyal medyada çok fazla aktif olmayan müşteriler. Bundan sebep video bize göndermiyorlar. Videoda yüzümüz çıkar diye korkuyorlar. Yani maalesef bu tür durumlar var. Ama tabii bazı müşterilerimize soruyoruz. Diyoruz ki ya diyoruz senin mesela nereden arıyorsun? Mesela Erzurum'dan arıyorsun. Erzurum'da bir müşterimiz cihaz alacak bizden. Kendisiyle görüşüp tavsiyede bulunur musun dediğimizde bazı müşterilerimiz tamam beni arasınlar sorsunlar. Ben cihazın nasıl olduğunu, gelip senden deneyip aldığımı, yani senin güvenilir olduğunu, cihazının güvenilir olduğunu biz söyleriz diyorlar. Diyen var, demeyen de var. Hepsi sağ olsunlar, Allah razı olsun. Yani demeyebilir, kendini gizleyebilir. Bazı müşterilerimiz kendini gizliyorlar. O yüzden bir şey de diyemeyeceğim. Biz arkadaşlar şunu belirtelim. Sürekli şöyle de bir durum var. Videolarda aklıma geldikçe açıklık getirmeye çalışıyorum. Abi hangi cihazın daha iyi? Kardeşim şu ana kadar gelmiş geçmiş bugün itibariyle yaptığım en derin, en stabil, en kullanımı kolay şu anda pulse dedektör Monero Starline'dır. Bunun üzerine başka konuşmayalım. Abi dijital nasıl? Abi şu nasıl? Abi bu nasıl? Şu ana kadar bana derseniz ki hangi cihazını yaptığında beğendin bu zamana kadar gerçekten GPX Pro harikaydı. Monero Dijital Pulse'm gerçekten çok şekilde çok müşterimle buluşturdum cihazı. Burada arazide denedim, sattım. Hiç şimdiye kadar memnuniyetsizlik durum olmadı. Ama Lejyoner Monero Starline şu anda tamamen açık ara önde. Yani bunu belirtelim.
Yani Mehmet, biz daha iyisini yapana kadar en iyisi bu mu?
En iyisi bu diyelim. O şekilde diyelim ama gerçekten şu anda tamamen fiyat performans canavarı. Bakın geçen gün müşterimin biri bana şöyle olmuş. Olayı da anlatayım, videoyu sonlandıralım. Benden Monero Klasik dedektör almış. Erzurum dedim. Müşterim Erzurumlu. Monero Klasik Pulse dedektörü almış. Cihazın ayarında mı bir hata yaptı? Başka bir şeyde mi hata yaptı? Sonrasında diyor ki hata bendeydi diyor. Bir hata yaptım. Hatayla sonuçlandı. Ve cihazı diyor abi diyor ben diyor falanca firmaya götürdüm, cihazı verdim. Sıfır paket diyor VLF dedektörüm vardı diyor. İmpaktım vardı, onu da verdim. Üste diyor para da verdim. Bir pulse dedektör aldım. Bulgar malı bir pulse dedektör aldım dedi. Emin olun 3 çanta. Cihaz tam 3 çanta. Cihazı diyor araziye diyor kamyonetle götürmem lazım diyor. Çünkü diyor o kadar kalabalık ki ondan ona geçiş yap, ondan ona geçiş yap. Başlıkları diyor çok büyük diyor. Arazide diyor gezemiyorum diyor. Çok ağır diyor. Çok sıkıntılı falan. Arkadaşlar emin olun aldığı cihazı bize verdi.
Biz kendisine yardımcı olduk. Normalde asla takas durumu söz konusu değil. Monero, Starline ve Legionnaire'de takas durumu söz konusu değil. Müşterimiz gerçekten öyle bir şey söyledi ki, abi dedi, bu alemin kralı sensin. Bunu müşterim söyledi. Yani bu, yani kullanımı basit, kullanımı kolay, böyle arazide bizi yormayan bir cihaz var. O da seninkiler abi. Çünkü sen arazide bizim isteklerimizi bilip ona göre cihaz yapıyorsun dedi. Gerçekten de öyle. Yani şu başlığı tabiri caizse parçalamadan arabanın arka koltuğuna koyarsın. Tutma kolu teleskopik zaten. Herhangi bir durumda cihazı şuradan iki parça haline geldi. Bitti. Bu kadar arkadaşlar. Yani öyle yelek tak, işte şurana motosiklet aküsü tak, işte şurana şunu kat, burana bunu sok, burana bunu ittir, öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani <laughs> mevzu tamamen bu. Batarya falan hepsi içinde. Yani hepsi bu arkadaşlar. Başka da diyeceğimiz bir şey var mı? Başka da diyeceğimiz bir şey yok. Dediğim gibi son 4 cihazımız kaldı. 4 cihazımızdan bir tanesinin şu anda bugün kaporası da verildi. 3'e düştü diyebilirim hemen hemen. Arkadaşlar zamlansa bile çok komik rakamlara veriyoruz. Dediğim gibi burada daha önce test yapmıştık. Buranın giriş çıkışları problemli olduğu için arkadaşlar kayalık alanda test yapacağım diye gelmeyin. Ben bunu bir müşterim dedi ki abi kayalık alanda niye test etmedin? Onun içini ferahlatmak için geldik bugün buraya. Gerçekten zorlu şartlarla geldik. O yüzden denediğimiz cep yöntemi toprak testlerinde siz değerli müşterilerimize geleceksiniz, testinizi yapacaksınız, yine alacaksınız. Bunun sözünü yine veriyoruz. Burada kayalık alanda biz sadece sizler için test ettik. Dediğim gibi gelen arkadaşlar abi diyor videonu izledik diyor, hileli olacağını düşünmüştük ama buraya geldik, gerçekleri gördük. Arkadaşlar biliyorum 300 kilometre, 500 kilometre, 1000 kilometre yol geliyorsunuz ama yani kimisi gelip de tüh keşke gelmeseydik, gerçekten dediğin gibiymiş cihaz, kullandık gördük, gerçekten sen doğru sözlüymüşsün diyor ama ben yine de sizleri buraya davet ediyorum arkadaşlar. Buraya gelmeden cihaz yok. Onu belirtelim. Arkadaşlar İyon'la da ilgili bugün burada birkaç deneme yapacağız yine. Şöyle arazi testi yapacağız. İyon dedektörüne de başladık arkadaşlar. Hemen hemen yarı bir pozisyona geldik. Yarıya geldik. O da bitince onu da yine çok komik rakamlara satacağız. Onu belirtelim. Ne oldu?
İçim içimi yiyor o iyon dedektörü için, çıldıracağım.
Az kaldı, az kaldı.
<laughs>
İnşallah güzel bir dedektör, iyon dedektörü yapacağız. Ya sen bu işlere girmezdin Mehmet Usta. Arkadaşlar ben iyon dedektörünün sağlıklı çalışanını da gördüm. 5 para etmeyenini de gördüm. Sağlıklı çalışanını yapacağım. Buna emin olabilirsiniz. Cihazın testlerini yine arazide yaparak teslim edeceğim. Çünkü ben öyle biliyorsunuz alan taramaydı vesaire ıvır zıvır işlerine girmedim. Bu alan tarama değil arkadaşlar. Bu iyon dedektörü. Bunun çok farklı bir açıklaması var. Bunun yine bilimsel açıklamasını bir şekilde siz değerli müşterilerimize yapacağım. İyon dedektörü ya normalde şunu diyecek olanlar çıkacaktır. Ulan bu da işin üçkağıtına kaçmış. Değil arkadaşlar. Ben iyon dedektörünün gerçekten sağlıklı çalışanını yapacağım. Çok fazla ayrıntıya girmeyeceğim. Çünkü sır vermiş gibi oluruz. O yüzden çok fazla ayrıntıya girmeyeceğim. Yani arkadaşlar cihazın projesini veriyor gibi hissediyorum. Yani cihazın projesini tamamıyla açıklarmış gibi hissediyorum. Cihaz yurt dışından geldi bize. Bu cihaz üzerinde değerlendirme yapıyoruz şu anda. Ha başarılı olmazsa yine satmam arkadaşlar. Bakın geçenlerde ne dedim?
Satmayı boş verin arkadaşlar. Cihazı bana ver de diyorum. Bir çıkayım araziye, bana bile vermiyor.
Ya şimdi şöyle, tamamen sonuca ulaşmadan hiçbir şeyi müşterime vermem ben. Bakın buna 1x1 bobin yaptım. Emin olun hiçbir işe yaramadı. Az önce gördük.
Evet.
Çekmedi yani. Hani çekse bile aynı derinliğe geldi. O yüzden tutup da ben size bunu 1x1 bobini verip de arazide sizi zorlamam arkadaşlar. 60-60 bobinle biz maksimum derinliğe ulaştık. Videoyu tamamlayalım. Videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Kesintisiz izleyin. Ben video içerisinde bilgi veriyorum. O verdiğim bilgiyle ilgili adam soru soruyor. Yani tam anlamıyla izleyin videoyu. Bütün sorularınızın, kafanızdaki soruların cevapları benim videolarımda. Bana gelip de hadi bir de başkalarının cihazını sormayın arkadaşlar. Herkesin cihazı kendine güzel. Onu belirtelim. Ben arazide deneterek veriyorum. Yani ya kimisi de arıyor ya Mehmet Ustam diyor. Benim sana itimadım tam, tamam itimadın tam olabilir. Allah razı olsun ama buraya gelmeden denemeden cihaz vermiyorum arkadaşlar. Bunu diyen biri de üçkağıtçılık yapacak değildir herhalde. Yani kafası basıyorsa arkadaşım. Buraya yani üçkağıtçılık yapsam buraya gelip de burada cihazı sana denettirmem. Onu belirtelim. Arkadaşlar,
Saatlerce test videosu çekiyoruz. Grup parayı boşaltıyoruz, poşete koyuyoruz, küpe tutuyoruz.
evet, müşterimizin
Yani burada müşterinin her sorduğu soruya cevap verip her istediği testi burada yapıyoruz.
evet.
Burada hiçbir soruya cevap vermemezlik yapmıyoruz. Yani burada gelip de yani onu tutalım, bunu tutalım dediğiniz her şeyi tutarız.
Geçen gün evet müşterimiz, geçenki cihazımızı alan müşterimiz Denizli'den geldi.
Geçenki cihazımızı alan müşterimiz Denizli'den geldi. Küpün içerisindeki parayı boşalttık, değil mi?
Evet.
Yani dedi ki acaba dedi küpe mi ötüyor dedi 75 santimde dedi. Küpü boşalttık. Ha videolandırmadık. Videolandırırız. Sıkıntı yok. Küpü ötmediğini.
Küpümüz zaten poşette olmasının nedeni de o. Biliyorsunuz daha eski videolarda ağzı bantlıydı. Şimdiki testlerde poşetin içinde grup paramız. Boşalttığımız için o şekilde.
Parayı boşaltıyoruz. Küpü deniyoruz. Sonra paraları poşetin içerisinde koyuyoruz. O şekilde denedik müşterimize. Yani içi öyle rahatladı. O şekilde bir test yaptık. Sıkıntı yok. Siz geldiğinizde size de yaparız aynı testi. Problem yok. Zaten onunla da ilgili video çekeceğim. Yani küpün içinden paraları çıkarıp oraya koyacağım poşetin içerisine. Ayrıyetten küpü koyacağım. Küpe mi ötüyormuş, paralara mı ötüyormuş herkes görsün. Arkadaşlar cihazımıza sonuna kadar güveniyoruz.
Bazen bizi bile şaşırtıyor.
Evet.
<laughs>
Evet. Gerçekten yani övünebileceğim, gerçek anlamda övünebileceğim bir cihaz yaptım. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar şimdiden alan arkadaşlara. Tercih ettikleri için de teşekkür ederim. Videoyu sonlandıralım. 0543 890 61 20 Selçuklu Dedektör Mehmet ben. Beni arayıp bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.